Merhaba hocam.
İlker selam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Yalın?
Aa, olmadı. Bomba gibiyim. <laughs>
Bomba gibiyim hocam. Kitaplıklarınız çok güzelmiş. Biraz kıskandım galiba.
Kitaplıklarım hakkında ilginç yorumlar geliyor. Bir kere Ikea değil arkadaşlar, özel <laughs> yapıldı.
Evet, onun için söylüyorum. Bugünkü konumuz kıskançlık. Hocam kıskanç mısın?
Şimdi hemen de böyle pat diye kişisel olarak değil mi? Böyle hani bir insanın kıskançlıktan doğrudan kaçınabilmesi bana çok mümkün gelmiyor. Bu anlamda ben de normal bir insan türünden birisi olduğum için tabii doğal olarak ben de <laughs> kıskançlığı kendi içimde taşıyorum. Kıskançlığın belki ahlakileştirilebilecek bir tarafa çektiğimizde imrenmeyle karşılaşabiliriz. İmrenmede ben açıkçası şöyle bir şey görüyorum daha çok. Birisinin yaptıklarına, ettiklerine veya haiz olduğu niteliklere bir beğeni duyma ve bu beğeniyi duyarken karşı tarafı kendi seviyesine indirmekten çok kendini karşı tarafın seviyesine çıkarma arzusu.
Olumlu bir duygu diyorsun.
Görece olumlu. Ama sanki kıskançlıkta karşı tarafla olan ilişkinde onunla kendini eşitlemek istediğin yer yukarıya kendini çıkarmak değil, onu aşağı çekmek olabiliyor. Burada işte negatif yön ortaya çıkıyor. Karşı tarafı olabildiğince aşağılamaya çalışma, safsatalarla belki onun beğenilen nesnel niteliklerini itibarsızlaştırmaya girişme, başkalarıyla beraber ortaklaşa grup olup diğer tarafın niteliklerini yine kötüleme gibi olabilir.
Peki hocam, Almanya bizi kıskanıyor mu?
<laughs> İki devlet arasındaki ilişkide devletlerden birinin diğerini kıskanma meselesi ancak şöyle açıklanabilir. Türkiye örneği buna uygun da onun için söylüyorum. Türkiye Osmanlı döneminde başladığı batılılaşmaya, ki buna aslında on sekizinci yüzyılda başlatabiliriz ama Tanzimat Fermanı buna daha keskin bir tarih olarak atanır. Bu tarihten itibaren ilk başta batılılaşmaya çalışırken başlangıçta Batı bizim için artık savaşları kazanan, bizden bir miktar daha başarılı görünen bir yer. Ama
Ama aslında biz varız.
evet, toptan, tümden batılı olmak istemiyoruz. Yani ona karşı bir hayranlığımız yok. Hayranlık olmadığında bir kıskançlık aslında meydana gelmiyor. Kitlesel, toplumsal olarak söylüyorum. Batılı olmak isterken şöyle bir çözümümüz vardı Batı'ya karşı. Bunların teknolojisini alalım, bilimini alalım. Fakat kültürel olarak ve din olarak biz zaten daha üstünüz. Bizim manevi kökenlerimiz yüksektir. Batı'nın manevi kökenleri düşüktür. Sadece teknolojiyi aldığımızda kendi kültürel kodlarımız ve yerelliğimizle beraber biz daha iyi bir alaşım oluruz. Fakat yıllar geçtikçe işin bu kadarla kalmadığını ileri süren bir grup daha ortaya çıkar. Bu gruba ben radikal modernist batıcılar diyorum. Kemalizm zaten batılılaşma arzusu taşıyan ekipler arasında en radikal olan, yani tümden her şeyimizle, kültürümüzle, dilimizle, bütün kodlarımızla, maneviyatımızla batılılaşmalıyız. Çünkü Batı toptan bir medeniyet projesidir ve bu medeniyet projesi aklın yolunda geliştiği için pozitivist bir gelişmedir. Coğrafyayla açıklanan bir şey değil, pozitivizmin bizatihi kendisiyle açıklanan bir şeydir. O yüzden Batı'nın Batı'da olması tamamen bir tesadüftür. Önemli olan tarihsel süreç içerisinde o pozitivist akışın Batı'da şimdilik daha erkenden başarılmış olmasıdır. Kemalist zihniyete göre modernite sayesinde Batı bir miktar yol almıştır. Medeniyetin en tepe geldiği yer orasıdır. O düşünceye göre söylüyorum. O zaman biz oraya bir shortcut yaparak belli bir aşamayı doğrudan devrimler aracılığıyla atlayamaz mıydık diye düşünecekler. Bu radikal modernistler böyle düşünürken o dönemde İslamcılar adı verilen siyasal yaklaşım da şöyle düşünüyor. İlk formüle sadık kalmak istiyorlardı. Yani diyorlardı ki onların teknolojisini alalım ama kültürel olarak, manevi olarak biz kendi özümüzle baş başa kalalım.
Batı'nın ahlaksızlığı.
Evet, zaman geçtikçe Batı ile olan makas açıldıkça bizim oraya büyükelçiler göndermemizle, onların bazı seyahatnameler yazmasıyla Batı artık hayran olunabilecek bir nesne haline gelmişti. Özellikle bazı kitleler için. İşte o zaman İslamcılar arasında da bir sorun baş gösterdi. O sorun şuydu. Batı belli ki bizden mesafeyi oldukça açmış durumda. Bunu bizim radikal batıcıların söylediği gibi İslam'a fatura etmek doğru değil İslamcılara göre. Şu anki kötü durumumuz İslam'ın kendi niteliklerinin düşük olmasından kaynaklanmıyordu. İslam'ın yüzyıllar içerisindeki yorumlanmasının sürekli olarak kötüye doğru evrilmesinden kaynaklanmıştı. O yüzden İslami kökenlere gerçekten dönüldüğünde zaten Batı'ya bütün fikirleri vermiş olan o İslami öz hem manevi olarak burada bütün gücüyle oturacaktı hem de teknolojik olarak da Batı alındığı için çok güçlü bir alaşım elde edilecek.
Özeti Gerçek İslam Bu Değil adlı söylem.
<laughs> Şimdi bak, böyle bir organizasyon yapısı içinde kıskanç olan hangisi gibi görünür? Kemalistler görünür.
İkisi arasında diyorsun, evet.
Kemalistler Batı'ya öyle büyük bir görev yüklemiş durumdalar ki, ama biraz önce de dediğim gibi bu Batı'nın Batı'da olmasından kaynaklanmıyor. Modernitenin takipçisi Kemalizm. Modernite o dönemde Batı'da gelişkin olduğu için Batı onların hedefinde. Diyor ki biz Batı'yla aynı medeniyet seviyesine gelmezsek Batı'nın Osmanlı İmparatorluğu üzerindeki egemenliği Türkiye üzerinde de devam edecek. Tam bağımsızlık mesela buradan geliyor. Aynı zamanda biz de onlar gibi olarak onların oynadığı lige taşınmalıyız. Dolayısıyla mesela ne yapıyor? Afet İnan'a o dönemde bir görev veriyor. Fransız tarih kitaplarında Türklerin sarı ırktan oldukları yazıyor. Biliyorsun Orta Asya'dan gelindiği için tabii tarihsel olarak aslında çok yanlış değil. Çekik gözlü ve sarı ırk. Atatürk o dönemde buna tamamıyla karşı çıkıyor ve diyor ki Afet İnan'a, seni antropoloji doktorası yapmaya İsviçre'ye gönderiyoruz. O dönemde Pittard var, dünyanın işte en ünlü antropoloğu o. Onun yanında doktora yapıyor Afet İnan ve burada altmış beş bin kişi üzerinde bir kafatası ölçümleriyle büyük bir anketle bir doktora tezi yazıyor.
Bu çok eleştirilen bir şey bu arada. Kemalizmle ilgili en eleştirilen şeylerden biri bu.
Çünkü yanlış yerden tutulduğu için. Şunu söyleyeyim, ben Kemalist olarak nitelemiyorum kendimi. Buna rağmen Kemalizmin burada suçlanacak pek bir tarafının olduğunu göremiyorum. Nedenini özetle açıklamaya çalışayım. Birincisi aslında konumuzla ilgili kıskançlıktan kaynaklanıyor. Belki Kemalizmde biraz daha kıskançlıktan çok imrenme var. Şöyle, Mustafa Kemal'in algısında Batı'da her şey bilimle yapılıyor ya. O dönemde bilim ırklar arasında bir hiyerarşi olduğunu düşünüyor. Ve buna kronoloji deniyor. Kafatası bilimi. on dokuzuncu yüzyılda ve yirminci yüzyılın başında kronoloji o kadar etkin bir bilim ki o zamanlar sözde bir bilim olarak anlaşılmıyor fiziksel antropoloji, gerçek bir bilim olarak algılanıyor ve gerçekten bilimsel olarak Türkler sarı ırka mensup olduklarında Avrupalı medeniyet seviyesine asla ulaşamayacak bir ırk olarak niteleniyor Avrupa tarafından. Kemalizmin bir sürü kafatası üzerinde araştırma yapması Türklüğü yüceltmek için yapılmış bir hamle değil. Türklüğün Avrupalıların söylediği gibi bilimsel açıdan Avrupalılardan düşük bir ırk olmadığını kanıtlamaya yönelik bir savunma stratejisi. Dolayısıyla burada aslında hiçbir şekilde fiziksel antropolojik yapıya dair üretilmiş ırkçı bir tez yok. Bu çok yanlış bir yorum.
Peki mantıklı mı? Yani buldukları şey çalışıyor mu?
Mantıklı, evet. Şöyle mantıklı ama. Bu kurulmuş ama gerçekliği olmayan oyunun kuralları içerisinde mantıklı. Şöyle de diyebiliriz. bin dokuz yüz yirmilerde Kemalist devrimin yapmak istediği şey dini olabildiğince dışarıda bırakmak, siyasal alanın ve kamusal alanın içine sokmamak ve bunu sokmazken bütün kişileri yüksek bir batılı eğitimden geçirerek entelektüel şahsiyetlere çevirmek. Yani aşırı seküler bir yük taşımak istiyor Türk modernleşmesi. Şimdi böyle bir güçsüz devletin moderniteyi tepeden getirmesi pek olanaklı görünmüyor. Türk devleti o dönem için otoriter olabilir ama güçlü değil. Yani tren yollarıyla Türkiye'nin her yerine dağılamıyor, her yere öğretmen atayamıyor, her yerde okulu yok, her yerde hastanesi yok. Dolayısıyla baskıcı olabilir ama güçsüz bir devlet. Güçsüz bir devletin tepeden modernleşme getirmeye çalıştığında karşılaşacağı güçlükleri tabii ki tahmin edersiniz. yirmilerin herkesi entelektüel yapmaya girişen Kemalist akımı bunu başaramayınca ülkenin bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde kendini bir bütün olarak hissedecek bir kimlik yapısından arınmış bir hale düştüğünü görüyoruz. Çünkü neden? Bu kişiler kendilerini kimlik olarak İslam'la özdeşleştiriyorlar. İslam'ı ellerinden alıyoruz. Arkasından onların Osmanlı kimliğini de elinden alıyoruz. Milli mücadeleyi aslında bütün Osmanlı'dan kopan unsurlar birlikte yapıyorlar. Hatta İslami tandansı çok yüksektir milli mücadele. yirmi üçte radikal batıcı kanat iktidarı ele geçirip de birdenbire diğer paydaşların hepsini dışlamaya başlayınca, bunda muhalif paşalar var, İslamcılar var, Kürtler var, radikal batıcıların dışındaki herkes eleniyor. Şimdi böyle bir ortamda radikal batıcılar bütün yerelliği, Osmanlılığı dışarı atıyorlar ve halkın kendisini artık hayatı anlamlandırmak için bulundurduğu anlam ağlarına, gönderme yapacağı referans noktalarının hepsine dinamit koyuyor. Bunun yerine koymak istediğim batıcılığı da demin anlattığım güçsüz devlet yüzünden otuzlara gelindiğinde Halkı bir ulus devlet olarak örgütleyememiş olarak pozisyonlanıyorsun. Buna rağmen İslam'a dönmeyi reddediyor Türkiye. otuzlarda hatta belki biraz daha radikalleşiyor yirmilere oranla. Çünkü yirmilerde İslamiyet'i birazcık ussallaştırma çabası var. otuzlarda bu da bırakılıyor. Fakat otuzlarda yeni bir manevi birleştiricinin peşine düşüyor Kemalizm. Milliyetçilik. Seküler bir milliyetçilik olmasına son derece dikkat ediliyor. Osmanlı'dan önceki Türklük önem kazanmaya başlıyor. Bir mesele daha var. Şimdi Kurtuluş Savaşı kimler arasında yapıldı? Tabii ki Yunanlar, evet. Ama Yunanlardan başka birisi daha vardı. Ermeniler. Ermenilerle olan savaşı da aklımızda tuttuğumuzda Anadolu'da üç tane ulus devlet kurmaya çalışan ulusla karşılaşıyoruz. Kim bunlar? Türkler, Yunanlılar, Ermeniler.
Kürtler yok o dönemde değil mi?
Kürtler Türklerle işbirliği yapıyorlar. Ermenilere karşı bin dokuz yüz on beşte o tehcir olaylarında Hamidiye alayları kuruluyor ve Ermenilere karşı onların altı ildeki nüfuslarının belli bir seviyenin altına çekilmesi arzulanıyor. Şundan o da Wilson ilkeleri çerçevesinde birkaç tane kural var. Hangi ulusun nerede ulus devlet kurabileceğine dair. Bunlardan birincisi bulunduğun yerde nüfus olarak yoğun olman. İkincisi de o coğrafyaya herkesten önce gelmiş olman. Osmanlı dağılmaya yüz tuttuğunda bu sorundan çıkmak için Batı'nın ulus devlet örgütlenmesine karşı bazı fikir akımları, ideolojiler geliştirmeye çalışıyor. Bunlardan bir tanesi Osmanlıcılık. Diyor ki madem bunlar Alman ulus devleti, İtalyan ulus devleti, Fransız ulus devleti gibi örgütleniyorlar, biz de bir imparatorluk içinde Osmanlı ulusu gibi örgütlenebilir miyiz?
Oysa öyle bir ulus yok.
Evet, yok. Çünkü etnik bir birlik yok, dinsel bir birlik yok, tarihsel bir birlik yok, heterojen bir yapı var.
Aslında bugünkü Amerika Birleşik Devletleri gibi biraz.
Doğru. Melting pot deniyor mesela ona.
Gerçek bir imparatorluk da öyle olmalı.
İmparatorluğun zaten nitelikleri, temel niteliklerinden bir tanesi o.
Tabii, tabii.
Velhasıl Osmanlıcılık şunda bozuluyor. Balkan uluslarının kendi ulus devletlerini kurmasıyla Osmanlı'nın en büyük gayrimüslim nüfusu imparatorluk dışına taşmış oluyor. Osmanlıcılığa göre artık elde kalan ülke satında daha mantıklı bir ideoloji olarak İslamcılık öne çıkıyor. İslamcılık belli bir aşamadan sonra, ki kısa aşamalar bunlar, o yükü tam taşıyamıyor. Bundan sonra elde en geriye kalan şey artık Anadolu'nun içine sıkışıldığında zorunlu olarak Türkçülük akımı oluyor. Ulus devlet kendi başına zaten bir kurmaca, rasyonel olarak kendilerine bir kimlik oluşturamıyorlar. Çünkü kimlik rasyonel olan bir şey değil. Kimlik olmadan da birlik, beraberlik oluşamadığı için her milliyetçilik, yani dolayısıyla her ulus devlet kendisine irrasyonel öyküler yaratmak zorunda kalır. Bu öyküler kahramanlık öyküleri olur ya da mağduriyet öyküleri olur. Bazen ikisi birden. İkisi de kendi kendine insanları çekim merkezi yapıp bir merkez etrafında toplama kapasitesine sahip. Osmanlı'da da böyle var. Plevne savunması mesela. Kaybedilen bir savunma olmasına rağmen şarkıları var değil mi? Şanı büyük Osman Paşa diye böyle. Ama buradan işte mağduriyet edebiyatı yapılarak, olumsuz anlamda söylemiyorum. Herkes böyle yaptığı için söylüyorum. Niteliği olarak söylüyorum.
Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı aslında üç tane ulusun Anadolu toprakları üzerinde kendi ulus devletlerini kurma çabasıydı. Bunlardan Türkler iki rakibi de bertaraf ediyorlar ve ardından bu bölgeyi ele geçiriyorlar. Ondan sonra tarih yazarken bak şimdi çarpıtmaya bak. Türkler diyorlar ki bizim zaten Türk geçmişimiz de var. Onlar da diyorlar ki sizin Türk geçmişiniz Orta Asya'dan geldi. Biz buradaydık. Bize savaşta kazandığınız bu yerleri masa üstünde geri vereceksiniz. Neden? Kilikya Krallığı ben daha önce vardım. Yunanlar da Bizanslılar ben daha önce vardım. Atatürk burada şöyle bir şey yapıyor. Biz Anadolu uygarlıklarının tümünün Türk olduğunu iddia ediyoruz.
Güzel bir toparlama aslında.
Bence çok iyi. Mesela bugün dalga geçiliyor. Ya dalga geçiyorsun ama hiçbir haberin yok ki o zaman, değil mi? Niye bu adam Sümerler Türktü demiş, Hititler Türktü demiş, neden Etiler Türktü demiş? Sümerbank kuruyor. Bunları neden yapıyor? Mesela Hitit amblemi Ankara'nın amblemiydi değil mi? Dolayısıyla bin dokuz yüz otuzlarda Kemalizmin bin dokuz yüz yirmilerde üretemediği o kimliği İslam'a yine paye vermek istemediği için seküler bir milliyetçilik üzerinden yapması gerekiyordu. Bunu niye yapıyor? Avrupa'ya imrendiği için. Uydurma bir kafatası bilimselliği üzerine önce savunu olarak antropolojik yasalara uygun deliller üretiyor ve diyor ki evet gördünüz mü biz sarı ırktan değiliz. Sarı ırktan değilsek Avrupa ile aynı ırktansak o zaman bizim de Avrupa medeniyetinde birinci sınıftaki koltukta yerimiz hazır olmalı.
Dünya bunu ciddiye alıyor mu?
O dönemde evet sınıfı geçiyor.
Tabii sadece o konjonktürde öyle.
Tabii ama zaten o da bir siyasetçi. Yani o da felsefeci değil ki genel geçer bir bilim olarak bu Türk tarih tezini ortaya atmıyor.
Bunlar senin tezlerin mi yoksa okudun mu?
Ben bu konuda iki bin üçte bir makale yayınladım. Türk'üm, doğruyum, beyazım diye. Özetle şunu diyecektim. Cumhuriyet ilk ortaya çıktığında Avrupa'ya imrenmesi yüksekti. Avrupalı olmak istiyordu. Onlarla aynı ligde olmak istiyordu. Onlar tarafından kabul edilmek istiyordu. O dönemdeki İslamcılar veya yerel kültürün devamını isteyenler, geleneksel yapının sürdürülmesini, geleneksel kimliğini tutunmak isteyenler de bunu reddediyorlardı ve mesela hatırlarsan Erbakan'ın bir sözü vardı, taklitçi zihniyet diye.
Taklitçiler.
Bu Batı taklitçiliği, tırnak içinde söylüyorum yani o deyimle, çok geniş bir halk kesimini de rahatsız ediyordu. iki bin ikiden sonra bu rahatsız olan halk kesiminin oy attığı parti iktidar olunca artık oraya yaklaşımda değişti. Batılı gibi olmak istemeyen bir kişi artık Batı ile olan iletişimini radikal modernist batıcılardan farklı bir şekilde pozisyonluyor. Bu yeni pozisyonlamada o Osmanlı'daki İslamcıların nüvelerini görüyoruz. Osmanlı'daki İslamcılar ne diyorlardı? Manevi olarak güçlü olan biziz, Batı güçsüz olan. Şimdi iki bin ikiden beri yeniden dolaşıma giren söylem bu işte. Artık Batı kıskanılacak bir nesne değil. Kıskanılacak bir nesne varsa o Türk İslam sentezinin oluşturduğu maneviyat. O yüzden her yaklaşımda Batı'nın bizi kıskanıyor olması onların umdukları ve zihinsel olarak kendilerini ve halklarını diri tutacak şey olduğu için bunu sıkça söylem içine döküyor. Moral olarak da özellikle Türkiye'nin içinde ezilmiş görülen, hor görülmüş olan bu kesimi iki bin ikiden sonra özgüvenli bir yapıya getirmek için bunu sıkça dile de getiriyor. Bunu aynı zamanda uluslararası platformlarda da dile getiriyor. Mesela One Minute çıkışında kurduğu yeni Cumhurbaşkanlığı konutuna saray adını veriyor. Çünkü o geçmişe bir özlem var. Sonra da ne yapıyor? on altı tane Türk devletinden kıyafetler giydirdiği kişilerle karşılıyor. Böyle altın varaklı sandalyeler. İmaj aslında içerideki niyeti dışarı vururken bir yandan da onu gören kişinin o imajdan kendisine yeni bir geçmiş yaratmasına da yol açıyor.
Buradan da tarihin aslında son derece uydurma bir şey olduğunu anlıyoruz, değil mi hocam?
Tabii. Hatta şöyle bile diyebiliriz. Mesela doksanlarda başlıyor, iki binlerde devam ediyor. İslamcıların İslam'ın demokrasiyle son derece uyumlu olduğuna dair İslami geçmiş yaratmaları. Ama İslamcılar dahi demokrasi dışında iktidara gelemeyeceklerini fark edince demokrasiyi İslam'ın bir uzantısı olarak tarihselleştirdiler. Herkes bunu böyle yapıyor. Kim bir iktidar mücadelesine girmişse tarihi kendi mücadelesine göre şekillendiriyor, biçimlendiriyor.
Sence kıskanıyorlar mıdır hocam?
<laughs>
O kadar anlattı ama yine anlamamış.
Ben çok fazla yurt dışına çıkıyorum. Gözlemlediğim bir şey var. iki bin dört ile iki bin on arasında Türkiye'ye bakış sürekli olarak iyiye gitti. O farkı hissedebiliyordum. Otellerde işte pasaport verildiğinde, konaklanırken, bir müzeye girerken her birisinde Türk olduğunu duyulduğunda verilen tepkiler giderek olumlu tarafa doğru gidiyordu. Şimdi açıkçası o dönemlerde Batı da bizim gözümüzde bir miktar daha iyi durumdaydı. Açıkçası ben de Batı'da bunu görüyordum. Yani daha sistematik bir yaklaşım vardı. Göçmen sorunları daha azdı. Göçmenlerin oraya gidip orayı bozmasından kaynaklandığını söylemiyorum bunu. Batılıların kendilerini göçmen karşıtı olarak pozisyonlayınca bir miktar kendi sikletlerinden düştükleri bağlamında söylüyorum. Yani düşünsel olarak o geniş demokrasi, o zihindeki demokrasi realiteyle karşılaşınca o düşünceyi taşıyamayan bir davranış pratiğine dönüştü o yıllar içerisinde. Ama Türkiye iki bin ona kadarki olan bölümde göçmenler gibi algılanmıyordu. Yani bugün Türkiye'ye gelen Pakistanlılar, Suriyeliler nasıl algılanıyorsa ve aynı zamanda bir Fransız nasıl algılanıyorsa, bu üçü arasında nasıl bir fark varsa Türkiye Avrupa'ya gidildiğinde bunlar arasında en iyi olan gibi algılanıyordu. iki bin ondan sonra yavaş yavaş Türkiye'nin otoriterleşmesiyle başlayan süreçte Avrupalıların bakışları da değişmeye başladı. Avrupalılar için iki bin ondan iki bin yirmiye kadar olan geçen süreçte benim kişisel deneyimlerim çerçevesinde söylüyorum ki artık Türkiye potansiyel göçmen olabilecek kişilerin ülkesi olarak görülmeye başlandı.
yetmişlerde de böyleydi değil mi? Yani Almanya'ya işçi yolladığımız zamanlarda da.
Tabii. Hatta şöyle diyebiliriz, Almanya'ya işçiler yollandığında bu kadar negatif bakış açısı yok. Almanya'ya gönderilen işçiler Türkiye'de daha önce çoğu belki ilçesinden hiç çıkmamış, köyünden hiç çıkmamış, yerel kimliğine aşırı bağlı, dindar bir kesimin birdenbire hiçbir arayüz görmeden veya bir modernleşme bağlamındaki normalleşmeye girmeden doğrudan Almanya'nın içine bırakılması onların orayla uyum sağlamayarak kendi yerel kültürlerini devam ettirmeleriyle sonuçlandı. Böyle bir durumda Türklerin hepsinin taşradan gelip sadece kendi yerelliğine sadık kalan, kentlileşmeye direnen, daha Dil bile öğrenmeye direniş gösteren bir halk olduğuna dair algı yarattı. Bu nedenle aslında Almanya'daki ve Avrupa'daki o diğer işçilerin de gittiği yerlerdeki algılar o dönemde Türklerin ilçelerinden hiç çıkmamış köylüler olduğu şeklindeydi. Bu bütün bir ulusa mal edilmiş oldu.
Sarı Mercedes filminde bu da uzun uzun anlatılır.
Öyle mi? Seyretmemiş. Hatta İlker şöyle bile diyebiliriz. Türkiye'nin imajı batıda bir çıkar bir iner. Modernizm henüz sona ermemişken, yani bin dokuz yüz altmışlara henüz gelinmemişken Türkiye Kemalist modernleşme Batılılar tarafından dünyadaki batı dışı modernleşmenin en iyi örneği olarak sunuldu. Bernard Lewis mesela bunun önderliğinde.
E gerçekten de öyle ama zaten.
Ben de böyle düşünüyorum. Ama sonradan bak bakış açısı nasıl değişiyor. bin dokuz yüz altmışlarla beraber postmodern bakış açısının egemen olmasıyla birlikte artık Türkiye örneği en sakat modernleşme örneklerinden birisi olarak okunmaya başlandı Batı'da.
Nereden nereye?
<laughs>
Kimler kimlerle kol kola? <laughs>
Şimdi bizim işçiler gittiğinde biliyorsun o dönemde vize yok. Sanırım seksenlerde koyuluyor Türkiye'ye vize. Dolayısıyla bizim giden o kitlenin tüm Türkiye olarak algılanması, halbuki şunu söyleyelim, her ülkenin taşrası var, kenti var, kasabası var. Türkiye'nin dolayısıyla o halde modernleşmemiş bir yer olduğu algısıyla sonuçlandı. Fakat işçileri alırken görece modern bir yerden işçi aldıklarını düşünüyorlardı.
Ketenpereye getirmişiz adamları yalnız.
Şimdi orada da <laughs> öyle görünüyor. Hatta şunu da söyleyelim. Türkiye'nin bilançosunu düzenlemek için işçi dövizleri aşırı faydalı oldu. Milliyetçi cephede Demirel hükümetleri bundan oldukça yararlandı.
Ama ona rağmen batıştan <laughs> kurtulamadılar hocam.
yetmişler çok zor bir dönemdi yani.
Kıskanmanın olumlu bir tarafı da olamaz mı?
Genellikle sorun üşenmedir. İnsan her zaman en konforlu şeyi en az enerji harcayarak en hızlı şekilde yapmak ister ve beden zihin dilemması varsa eğer, ki Kartezyen felsefe böyle söylüyor da yani tabii karşıtları da var.
Ve en hızlı şekilde, evet.
Zihinle beden arasında bir çatışma varsa beden seni çoğu kez hazza ve anında alınacak hazza yöneltirken bu ne olabilir? Yatıyorum işte, yatmaktan kalkmak istemiyorum veya bir yere gidilecek gitme hazzı, kitap yazacağım yazma. <laughs> Şimdi eğer bedensel hazzı daha çok dinlemişse kişinin mekanizması, o zaman kıskanacağı kişiyle olan ilişkisinde yapacak bir şey yok. Çünkü ilişkisini kendi lehine çevirme şansı yok. O zaman bu şansı nasıl yapabilir? Bir, onu yerinden ederek. İki, onu yok sayarak, sanki o yokmuş gibi davranarak.
Üç, onu öldürerek.
<laughs> Mantıklı.
Peki hocam ne yapalım?
<laughs>
Kıskanalım mı? Bazı insanlar çok şanslı görünürler. Öylelerini görmüşsündür. Yani bu insanlar güzeldir, yakışıklıdır, işte iyi okumuşlardır, hiç acı çekmemiş gibi bir halleri vardır.
İlker Canikligil'i tarif ediyor. İlker Canikligil. <laughs>
Tam tersi. Aslında öyle zannediyor insanlar ama öyle değil. Her şey bu insanlara hiç çaba harcamaksızın gelmiş gibi görünür. Böyle insanlar karşısında bir kıskançlık hisseder. Bu aslında doğal geliyor bana.
Tabii tabii ben de doğal olduğunu düşünüyorum.
beş yüz milyon doları olan bir adamla konuştum ve nasıl bir şey beş yüz milyon doları olmak?
Sandığın kadar etkileyici değil dedi. Yani aslında bir şeye sahip olduğunda onun çok değerini anlamazsın ya. Onun için çok kıskanılacak bir şey yok galiba ortada. Bana kıskanmamayı karım öğretti hocam.
Nasıl oldu?
Mesleki olarak falan ben tabii kıskanırım bazen. Artık ona sen kıskanma mı dersin, imrenme mi dersin ama yani güzel şeyler yapan insanları ben her zaman gıpta ederim. Ama sonra şunu anlıyorsun aslında herkesin kendi gerçeği bambaşka. Birini kıskanmak saçma bir şey. Çünkü o başka bir insan, bambaşka yollardan geçip oraya gelmiş. Bambaşka bir hikayesi var, bambaşka şeyleri feda etmiş. Sen bambaşkasın. Aslında kendin olmanla ilgili olay, kendi olasılıkların içinde en iyisi olmanla ilgili gibi geliyor bana.
Çok güzel bir yere getirdin ya. Belki yaşla beraber bu biraz gelişiyor. Ben gençliğimde rekabetçiydim. Bir ortamda en iyi olmama tehdit olarak birisini görüyorsam hemen daha çok çalışırdım. Yani hayır, hemen daha çok çalışırdım.
Başını mı ezerdin diyecektim.
Bazı yazıları, kitapları, makaleleri çok beğenirdim ve derdim ya vay ya nasıl yazmış? Benim görmediğim hangi bağlantıları gördü de bu yazı bu şekilde çıktı. Belli bir yerden sonra kendi yolunun biricik olduğunu, diğer yollarla kesişmeye zorunlu olmadığını fark ediyorsun. Mesela bir kitabımı yazarken böyle bir durum olmuştu. Aynı konuda iki kişi aynı anda denk gelmişti. Onun yazıyor olması benim içeriğinden habersiz olmama rağmen benim kendi yazdığım kitabı kusursuza yaklaştırmama yol açtı.
Güzel bir şey.
Evet, öyle bir rekabetçi yapım vardı. Bu daha sonra yıllar içinde açıkçası törpülendi. Yani mesela ben bürokraside ve üniversitede özellikle çok fazla karşılaşıyorum bu yapıyla. Üniversitedeki o zamanlar hele yirmili yaşların başındayken gözümüzde çok büyüttüğümüz o profesörlerin, doçentlerin birbirlerinin odasından çıkar çıkmaz birbirleri hakkında söyledikleri beni o zamanlar şok ederdi. Çünkü o zamanlar şöyle düşünürdüm. Yani bu adamlar, bu kadınlar rasyonel olmuş kişiler ama buna rağmen nasıl oluyor da insani zaafların bu kadar göbeğinde yuvarlanıyorlar?
Çünkü bir konuda öyleler, başka konularda onlar da insan.
Yani aslında sonradan şöyle düşündüm. O konuda bile çok uzman değiller. <laughs> Hakikaten böyle düşündüm. Hatta böyle düşünmek bizi rahatlatan şey bence. Yani insan şu meselede kıskançlığa kapılıyor. Bunu nasıl yaptı ya? Nasılını çözerse o zaman bence çok sorun yok. Adam diyelim ki çok zengin. Bu zenginlik için aldığı riskleri görürsen veya çalışma saatlerini görürsen, başkalarının hakkını yemek için ne kadar zaman harcadığını, emek harcadığını görürsen o zaman diyebiliyorsun. Evet ya ben bununla mı uğraşacağım? O zaman bu adamı kıskanmazsın veya bu kadını. Kıskançlık o kişinin bu işi demin senin çok iyi bir şekilde altını çizdiğin şekilde büyülü bir biçimde nasıl da bir anda yapabildiğine ilişkin oluyor. Ben yüksek lisansımı Boğaziçi'nde yapmıştım. Boğaziçi'nde şöyle bir şey vardı benim dönemimde. Sınav olacak. Geliriz bir araya çocuklarla. Herkes der ki ben gece partideydim, ben hiç çalışmadım, ben kız arkadaşımlaydım. Sınav sonuçları bir açıklanır. yüz, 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 yüz.
<laughs> Hep yalan.
<laughs> Böyle bir ortam vardı.
Hocam bir de yalancılık konuşalım bir gün ya.
Olur, çok zevkli.
Yalancılık hastasıyım.
Benim kitabım var ya, Yalanın Siyaseti.
<laughs>
<laughs>
Ha, doğru, evet. Peki hocam ne yapalım? Kıskanalım mı, kıskanmayalım mı?
Şöyle diyeceğim, artık kırk yaşındayım, otuz dokuz bitmek üzere yani. Şöyle düşünüyorum İlker, bugün geldiğim yerde. Başarı hakikaten kişisel mutluluk. Yalnız kişisel sürdürülebilir mutluluk. Şimdi burada bir ayrım yapmak lazım. Bazen hedonizmle karışıyor. O zaman madem mutluluk, şu an istediğimi yapayım. Geleceğe hiçbir yatırım yapmadığında mutluluk sürdürülebilir olmuyor, anlamlı değil. Bu nedenle kıskançlık sürdürülebilir mutluluğa hizmet ediyorsa kıskanalım. Çoğunlukla etmez ama.
Etmiyor. Yaralayıcı ve yıpratıcı bir şey.
Evet, evet.
Gerek yok. Vakit de yok zaten kimseyi kıskanmaya.
Vakit de yok. Ha, kıskanmaya vakit bol canım. Bir sürü insan işsiz güçsüz çalışmıyor, etmiyor.
Hayır, yani demin biraz onu demek istedim. İyi bir usta, ustayı çok genel anlamıyla söylüyorum. Kıskanmaz abi çünkü kendi derdiyle <laughs> meşguldür.
Çok güzel bir şey söyledin. İlber Ortaylı zamanında böyle bir şey söylemişti. Ona demiş ki birisi, boş vakitlerinizde ne yapıyorsunuz? Alim adamın <laughs> boş vakti olmaz. O kadar doğru, evet, o kadar doğru ki.
Çok doğru ya.
Sen kendi meselene zaten odaklanmışsan senin zaten başka bir şeye vaktin olmuyor.
Hocam peki ne yapalım? <laughs> Hocam çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.